Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın yeni dizisi olan İçimizden Biri dizisinin set paylaşımlarıyla geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun da başrollerinde oynadığı Havva karakterine can veren güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın Show T V'de başlayacak olan İçimizden Biri dizisinin çekimlerinde olan görüntülerini, sette olan samimi paylaşımları sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip o abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.